Altındağ Belediyesi'nin Altıneller Kadın Kooperatifindeyiz arkadaşlar.
Evet, Altındağ, Altındağ Belediyesi'ne bağlı Altıneller Kadın Kooperatifindeyiz. Bizim böyle ürünlerimiz var.
Hediyelik.
Hepsi hediyelik ve hepsi hanımlarımız tarafından üretiliyor. kırk bir tane kategorimiz var.
Güzel.
Tabii hepsini getiremedik buraya.
Çoğu gelmiyor, evet doğru.
Çoğu gelmedi. Triko, amigurumi, iğne oyası, ipek koza, mum, yine ee, deri, gümüş kazaziye. Bunlar getirdiğimiz kategoriler arasında.
Bu yıl Altınköy'de şey olacak mı? Hasat şenliği falan bilginiz var mı?
Yani şu an için yok ama mutlaka olacak.
Mutlaka olacaktı. Pandemide ara vermişler. Çok güzel oluyordu.
Evet.
Kaçırmasın herkes. Altınköy yazınca Instagram'a çıkıyor arkadaşlar. Takip edin sayfayı.
Bekleriz.
Sizinkini de söyleyin. Altıneller diye yazınca Instagram'dan takip edilebiliyor.
Altın Ellerimiz. Instagram adresimiz. Evet, herkesin takibini bekliyoruz.
Teşekkürler. Kolay gelsin.
Teşekkür ederim.